Herkese selamlar arkadaşlar. Binance en sevdiğim oyunlardan birini yaptı. Daha önceki Bitcoin butonu oyunuydu. Buna da sanırım BNB butonu oyunu diyebiliriz. Butona basacağız ve en son basan biz olursak arkadaşlar 5 BNB kazanacağız. Tabii ki 5 BNB kazanmak öyle kolay olmayacak ve nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım bugün size. Öncelikle video açıklamasında bu sayfanın linkini bırakıyorum. O linke tıkladığınız zaman direkt olarak bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda Register'a tıkladım. Çarpıya bastım. Bakın şimdi ortada düğme var. Burada amaç en son tıklayan olmak. Peki bunu nasıl başarabilirim? Şimdi daha önce bu etkinliklere katıldım arkadaşlar. Şöyle olması gerekiyor. Etkinliğin son gününden önce, son saniyeden önce basmak gerekiyor. Çünkü dünyada 200 milyon tane Binance kullanıcısı var. Yani bu yüzden biz bastıktan sonra kimsenin basmaması gerekiyor. İlk başta acele etmeyin, paniğe kapılmayın arkadaşlar. Etkinlik süresi ne zamana kadar ona bakalım. Etkinlik süresi arkadaşlar 27 Eylül Türkiye saatiyle 15.59'a kadar. Yani Türkiye saatiyle 15.58'de açacaksınız bu ekranı ve son tıklayan olmaya çalışacağız. Bizim toplumumuzdan biri kazansın diye uğraşacağım. Şimdi nasıl tıklamamız gerektiğini göstereceğim. Ortaya tıklıyorum arkadaşlar. Ben bastıktan sonra sıfırlanıyorsa kaybediyorum. Ben bastıktan sonra sıfırlanmaması gerekiyor. Şimdi birden fazla deneme hakkı alabiliyorsunuz. Nasıl? Bu oyunu arkadaşlarınızla paylaşarak kazanabilirsiniz veya benim tweetlerimin altına bu oyunun paylaşım linkini atabilirsiniz. Bu bir. Her gün Binance'e girerek arkadaşlar günlük giriş sağlayarak yeni tıklama hakkı kazanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar daha fazla kazan şeyini tıkladım. 100 dolar deposit ettiğiniz zaman 2 hak daha kazanacaksınız. 300 dolarlık spot hacmi yaparsanız 2 hak daha kazanacaksınız. Ve Futures'ta 500 dolarlık işlem yaparsanız 2 hak daha kazanacaksınız dostlarım. Eğer Binance üyeliğiniz yoksa da video açıklamasında bir Binance üyelik linki bıraktım. Oradan Binance'e üye olursanız da hem çekilebilir 30 dolar kazanma şansınız var, hem de %20 komisyon indirimi var arkadaşlar. Arkadaşlar Moonbix oyunu devam ediyor. Bu oyunda size özel taktikler vereceğim. Nasıl daha fazla kazanacağınızı anlatacağım. Bir video yarın gelebilir. Şu an Singapur'da olduğumuz için çok yoğun geçiyor. Az önce Richard'ın, Binance'ın CEO'sunun olduğu bir partideydik. Ben şu an kenara çekildim. Telefon ekranından bu videoyu çekiyorum. O yüzden yüzümü göstermiyorum aslında. Ve arkadaşlar bu Moonbix için bir Türkçe Telegram yardımlaşma grubu açtık. Burada aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Burada 10 kişiye de 10'ar dolar açacağız. Herhangi bir kar amacımız yok. Burada amacımız yardımlaşmak. Dostlarım aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Bunları tek tek okuyup cevaplıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.